Zaten biraz önce bahsettiğin şey benim gözümde, yani biz yaptığımız işi şu şekilde tanımlıyoruz. Biz orkestrasyon pazarlama yapıyoruz. Çünkü aynı anda hem email marketing, hani hem aynı zamanda yapay zeka tabanlı ürünler, işte recommendation, smart widget'lar, Insta story'ler vesaire.
Evet.
Tüm ürünler doğru markada doğru şekilde kullanıldığında, her ürün her markaya tabii ki olmayabilir. Ama aynı anda kullandığınızda ve elde ettiğiniz sonuçlara baktığınızda evet, bununla da orkestrasyon pazarlama. Çünkü aynı anda birçok ürünü kullanarak tüketiciye doğru zamanda ulaşmaya çalışıyorsunuz ve aslında satışı değerli kılan da bu oluyor.
Evet.
Yani hem loyalty, yani sadakat yaratmak, hem de karşındaki kişiyi daha iyi tanımak, yani tüketiciyi daha iyi tanımlamak için kullanılan evet, Revotas orkestrasyon platformu dediğimiz bir noktadayız aslında. Bu da 2021 yılında bence çok daha fazla konuşacağımız bir terim olacak. Hayatımıza yeni yeni giriyor çünkü baktığımızda.
Hı.
Ama evet, yaptığımız iş bu çünkü hem IT tarafında ekstra bir efor, yani kişi eforu gerektirmeden hem de insan gücü gerekmeden her şeyi bir otomasyona bağlayıp ya da bir senaryo oluşturup kullanmak cidden ve bunu tüketiciye hızlı bir şekilde ulaşmak çok daha değerli ve bence 2021 yılıyla itibaren hem bu terimi hem de bizi bekleyen daha farklı ürünleri çok konuşuyor olacağımızı düşünüyorum.
Evet. Evet, ben de bu konuda sana katılıyorum. Yani aslında markalar bir e-ticaret konusunda bir danışmanlık, bir pazarlama iletişim araçlarıyla kullanıcılara ulaşmak istediğinde bir firma seçmek durumunda kalıyorlar. Şimdi bu firmaları seçerken tabii bazı kriterler önemli. Aslında örneğin mesela email marketing yapmak için e-maillerinin ulaştırılabilir olması çok önemli. Yani kullanıcının bunu inbox'ında görmesi gerekiyor bu gönderimleri. Bunun yanında diğer ürünlerle birlikte tasarım çok önemli bir yer kaplıyor. Ve biraz önce bahsettiğimiz pazarlama otomasyonları, kullanıcıları segmente edebiliyor muyuz? Yani bunu yalnızca email adresleriyle mi yapıyoruz? Aslında hayır. Yalnızca email adresi değil, kullanıcıların cookies'ini takip edip veya işte token ID'lerini takip edip bu şekilde de bir segmentasyon yapabiliyoruz. Diğer bir kritik noktada senin bahsettiğin gibi orkestrasyon, yani aslında orkestra pazarlama. Burada Bu biraz önce bahsettiğim kullanıcıları tanıma anlamında e-mail adresleri veya cookie'leri, bunların hepsinin tek bir yerde toplandığı ve birbiriyle konuşabildiği bir platform olması çok önemli. Biz bu önemi aslında görüp markalarımıza böyle bir platform sunma yoluyla 2021'e başladık ve orkestra pazarlama dedik. Yapay zeka tabanlı ve birbiriyle konuşabilen tüm modülleri, kullanıcı siteye geldiğinde kullanıcının tıkladığı yer, gezdiği ürün, satın aldığı zaman veya hangi kullanıcı olduğunu doğru şekilde analiz edip ona göre segmentasyon yapma ve iletişim aracılığında ona göre kullanma. Kullanıcı e-mail almak istemiyor olabilir veya işte push edilmek istemiyor olabilir web tarafında veya app tarafında kullanıcıyı site içerisinde yakalayabiliriz. Veya yaptığımız bu segmenti yine pazarlama otomasyonuna bağlayıp Google veya Facebook'a aktarabiliriz, Instagram'a aktarabiliriz. Bu yüzden böyle 360 derece tüm teknik bir çalışana belki ihtiyaç duymadan markaların kendilerini yönetebileceği bir platform yaratmak bu tarafta çok önemli bir hal aldı. Ve orkestra pazarlama senin de dediğin gibi ileride de çok sık kullanacağımız bir terim haline geldi. Ve biz tüm Revotas ekibi olarak, özellikle danışman ekibimiz olarak, Customer Success Management ekibi olarak burada bu terimin üstüne yoğunlaşmak ve markalara bu şekilde hizmet vermek istiyoruz. Çünkü markalara da bir esneklik sağlıyor aslında. Yani markaların beklentilerini ilk başta doğru bilemeyebilir. Biz markalara bu platformu açtığımızda akıllarında olan ve o şekilde bize gelen markalardan daha sonrasında farklı ihtiyaç ve beklentilerle çok kolay bir şekilde farklı modüllere de geçebiliyorlar. Ve bu sadece geçmek değil, yani ellerinde bulunan mevcut ürünleri farklı ürünlerle konuşturabiliyorlar.